Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sevde Hoca. Bugün Amasya İli'nin yayınladığı örnek sorulardan çözeceğiz size. on dört tane soru yayınlamış matematik kısmından. Hemen ilk sorumuzu bulalım. İlk sorumuz. Soruyu bir inceleyelim. Siz de isterseniz durdurup inceleyebilirsiniz. Pozitif bölenleri, toplamları en büyük olanları seçmiş. Toplamları en büyük olanları ama aralarında asal olanlardan seçmiş. Şuradaki üç öncülde de bunu anlatmış anladığım kadarıyla. Bize üç yüz altmış sekiz için soruyor. üç yüz altmış sekizin tüm pozitif çarpanlarını buluyorum. bir ile üç yüz altmış sekiz. Çift sayı olduğu için ikiye bölünüyor. ikiye bölersek yüz seksen dört. üçe bölünmüyor. Rakamları toplamı tutmuyor ama dörde bölünüyor. dörde bölersek doksan ikiye. Sonra ikiye ve dörde bölündüğü için sekize de bölünüyor. sekize bölersek kırk altı. on altıya da bölünüyor. on altıya bölersek de yirmi üç. Şimdi seçeceğin sayıların toplamının en büyük olmasını istiyorsun ama seçeceğin sayıların aralarında asal olmasını istiyorsun. O zaman mesela bak, burada şu an gösterdiğim çizdiklerimi kendi aralarında seçemezsin. Çünkü bunlar aralarında asal değil. Aynı zamanda ikişer katı, bakın yirmi üçün iki katı, kırk altının iki katı, doksan ikinin iki katı, yani ortak bölenleri de birbiri. Mesela o zaman yirmi üçü seçebilirsin ama yirmi üç ile buradakilerin hiçbirini seçemezsin. Çünkü yirmi üçün hep katları bunlar. Bu taraftan yirmi üçü seçerken yirmi üç tek sayı, aynı zamanda asal bir sayı. Bu taraftan en büyük sayı olan on altıyı seçebilirsin. İkisinin toplamı da otuz dokuz olacak. Güzel ve ayırıcı bir soru. Çünkü seçeneklere bakın. üç yüz altmış dokuz, bire üç yüz altmış sekizi seçebilirsin. yüz otuz sekiz dediğinde kaçı seçiyorsun? doksan iki ve kırk altıyı seçiyorsun. Yani dikkatinizden kaçmaması gereken bir soru. İkinci soru bilimsel gösterimle ilgili bir soru. Aynı zamanda Çin'in Wuhan, hiçbirimizin artık duymak istemediği eminim bir yer. iki bin dokuz yılı Aralık ayının başında görülen yeni koronavirüs, solunum yolu enfeksiyonuna neden olan ve insandan insana geçebilen bulaşıcı bir virüstür. W H O tarafından virüs pandemi yani küresel salgın hastalık olarak ilan edilmiştir. Büyüklüğü yüz yirmi beş nanometre olduğuna göre bu virüsün metre cinsinden büyüklüğünün bilimsel gösterimi. Bak yüz yirmi beşi yazıyorum.
Sonrasında da şu kısma gelelim. Virgülden sonra kaç tane basamak var arkadaşlar? üç, dört gösterdim sana. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Ama sıfır virgül olduğu için eksi dokuz. Bu kadar metre. Bu şimdi bilimsel değil. Bilimsel olması için bir virgül yirmi beş diyorum. Yani virgülün yüz yirmi beşi yüze bölüyorum. Yan tarafını yüzle çarparsanız üstü büyütmüş olursunuz. A seçeneği oluyor. Artık farkında mısınız bilmiyorum ama bilimsel gösterimle ilgili gelen soruları yapamama ihtimaliniz neredeyse yok. Çözümleme ile ilgili bir soru var. Birer kilo alıp yüz lira ödemiştir diyor. Bu çözümlenmiş hallerini bir yazalım. on üç virgül yirmi üç. İkincisi ayva on virgül sıfır beş. Armut dokuz virgül sıfır altmış beş. Elma yedi virgül dört yüz beş. Arkadaşlar zaten normal pazara gittiğinizde düşünürseniz yüz lira verip bunları alıyorsak eğer ne yapacaksın? Burada bunlara verdiğim paraları toplayacaksın. yüz liradan çıkaracaksın. Geriye kalan parayı bulabilirsin. Bunları toplarsak yedi yüz elli otuz dokuz. Tamam. yüz liradan bu parayı çıkaracağız şu an biz. yüz liradan otuz dokuz lira yetmiş beş kuruşu çıkaracağız yani. Şurada sıfır vermiş gibi düşünebilirsin. iki sıfırdan yetmiş beş çıktı. yirmi beş. Burada ne kaldı? doksan dokuz. doksan dokuzdan otuz dokuzu çıkarırsanız altmış kalır. Yani senin çözümlenmiş hali bunu verene gitmen lazım. altı çarpı on üzeri bir, iki çarpı on üzeri eksi bir, beş çarpı on üzeri eksi iki. Bunu veren seçenek de D seçeneği. Kolay bir soru. Aslında direkt çözümleme daha önceki yıllarda da gördüğümüz bir konu olduğu için bence sorulabilecek en kolay sorulardan bir tanesi. Bize üslü sayılarla ilgili bazı tanımlamaları hatırlatmışlar. Çarpma, bölme. Bina yapılacak olan arsa, arsa alanının yüzde yirmi beşi çevre düzenlemesine bırakılmak zorundadır diyor. Şimdi sana verilenler iki üzeri Bunu şöyle yapabilirim. dört üzeri on çarpı dördün karesi diyebilirim. Bunun alanını bulmak gerekirse dört üzeri on ile üç üzeri onu çarptım. on iki üzeri on çarpı dördün karesi nedir? on altı. Bu benim neyim? Alanım. Tamam mı? Alan. Bunun ne kadar çevreymiş arkadaşlar? yüzde yirmi beş. Bakın sorunun sadece bir kısmını okudum ve okuduğum kısmı hemen düzenliyorum. yüzde yirmi beş de yirmi beş bölü yüzdür. yirmi beş bölü yüz demek dörde bölmek demektir. on altıyı dörde bölersek de dört kalır. Yani dört çarpı on iki üzeri on benim çevrem. Toplam alanım on iki çarpı on iki üzeri on çarpı on altı idi. Bunun on iki üzeri on çarpı dört kadarı çevreye düştü. E o zaman diyeyim ki ne kadarı binalara kaldı? Mantıken tüm alandan çevreye düşen alanı çıkarırsam binalara düşen alanı bulurum. Bakın on iki üzeri onlar ortak. on iki üzeri onu yazdım. on altıdan dört tanesi çıktı. Ne kadar kaldı? on iki tanesi kaldı. Bu nedir? on iki üzeri on bir kadarlık yer binaları kaldı. Devam ediyorum. Bina alanları iki üzeri on bir metrekare olacaktır. Her bina yirmi beş katlı, her katta altı daire, her daire aynı fiyatta. Bu inşaat firması tüm daireleri sattıktan sonra bu kadar gelir elde ediyormuş. Bir daireyi kaç liradan satmıştır diyor. Burada şöyle düşünebilirsiniz. on iki üzeri on bir tane senin ım, yerin var. Bir binanın ım, kapladığı alanda iki üzeri on bir. Yani ben iki üzeri on bire bölerek bir kere kaç tane bina olduğunu bulabilirim. Bunu yaparsanız da altı üzeri on bir tane bina olduğunu bulacaksınız. Bak altı üzeri on bir tane bina var. Her bina kaç katlı? yirmi beş katlı. Her katta da kaç tane var? altı. Değil mi? Ne kadar sattığımı bilmiyorum. X dedim. Ama bunun sonucunun ne olduğunu biliyorum. Burada yazan olduğunu biliyorum. yüz yirmi beş dediği arkadaşlar beşin küpüdür. Üzerinde iki varsa beş üzeri altıdır bu. otuz altı altının karesidir. Üzerinde sekiz varsa altı üzeri on altıdır. Şu an sadece düzenleme yapacaksınız. İşlem basamaklarına dikkat edin. Soru zor bir soru değil ama soru biraz işlem isteyen bir soru. Bak altı üzeri on iki. on altı tanesi buradaysa Bir saniye, kalemim dondu. on iki tanesi oradaysa dört tane kalır. yirmi beş beşin karesidir. beş üzeri altı olması için beş üzeri dörde ihtiyacı var. Üstler aynı, tabanları çarparsan bir dairenin fiyatını otuz üzeri dört bulursun. Bu sorunun zorluk olarak söylemiyorum ama e, bence öğrenciyi zorlayacak kısmı işlem basamaklarının uzun olması. Sorunun zor olması değil ama işlem basamaklarının uzun olması. Farkındaysan neredeyse şurada verdiği tüm bilgileri kullandım ben. Bir soru uzun olursa da nedense öğrenciye zormuş gibi geliyor. Algısal olarak ama yani yapabiliyorsanız yaparsınız. Zor olması bizi şaşırtmamalı aslında. Bir diğer soru, buna benzer daha önceki e, illerden birinde de soru olmuştu. Birinci bölmeyi ikinci bölmeyle çarpıyor. Bulduğu sonuçları eş büyüklükteki kartlara yazıyor. Rastgele seçilenlerden bir tanesinin tam kare doğal sayı olma olasılığı kaçtır diyor. İlk etapta şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Mesela birinciyi dört taneyle çarpıyorsun. İkinciyi dört tane, üçü dörtlü, dördüncüyü dört taneyle çarpıyorsun. Senin toplam durumun on altı. Şimdi bak, kök iki ile kök beşi çarptım, kök on. Tam kare mi? Değil. Kök iki ile kök sekizi çarptım, kök on altı. Tam kare mi? Evet. on altı var. iki ve altıyı çarptım, on iki değil. iki ve dört çarptım, sekiz değil. Sadece on altı geldi. üç ile beş on bir, yirmi dört, on sekiz, on iki. Gelmedi. on sekiz ile beş çarptık, doksan olmadı. on sekiz ile sekizi çarpacağım. Hemen çarpayım. sekiz kere sekiz altmış dört, yüz kırk dört oldu. yüz kırk dört dışarı nasıl çıktı? Bakın on iki olarak çıktı. on iki tam kare mi? on iki tam kare değil. Burada yüz kırk dördü düşünerek belki bu yorumu yapabilirsiniz ama hayır, on iki tam kare değil. Hatta şunda arkadaşlar on altı dedik ama bir saniye. iki ve sekiz çarpı on altı dedim ama on altı dışarı nasıl çıktı? dört olarak çıktı. dört tam kare mi? Evet. dört tam kare olduğu için burada on altı. on sekiz ile altıyı çarparsam yetmiş iki değil. on sekiz ile dördü çarparsam hmm, bu da olmuyor. otuz iki ile beşi çarparsam yüz altmış olmuyor. otuz iki ile sekizi çarparsam ikinin beşi, ikinin üçü, ikinin sekizi, ikinin sekizi, ikinin dördü, on altı. Bakın bu da on altı olarak çıkıyor. Yani dört olarak çıkıyor. Bir tane daha elimde bundan oldu. Karekök dışına çıkmış halinin e, bu arada tam kare olmasını istiyor. Dikkat edin. otuz iki ile altıyı çarparsam yüz doksan iki değil. dört kere iki sekiz, yüz yirmi sekiz değil. Bak on altı tane kartın vardı.
Bunlardan iki tanesi tam kare oldu. Sadeleştirirseniz bir bölü sekiz gelecektir. Ee, dikkat isteyen bir soru bu arada. Tombalayı hatırlat burada. birden elli dörde kadar sayılar yazılmıştır. Her bir sayının yazdığı eş kareleri makasla keserek tablodan çıkarmış ve bir torbaya atmıştır. Torbadan çekilen sayının asal sayı olma olasılığı x. Asal sayı olma olasılığını yazalım. Kaç tane asal var? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç ve kırk yedi. Hatta elli üç de var. on beş tane asal sayı var senin burada. Y neymiş? Çift sayı gelme olasılığı. Arkadaşlar elli dörde kadar gidiyor. Bir tek bir çift olarak gittiği için yarısı tek yarısı çifttir. Yani yirmi yedi. Aa pardon. Bu Z arkadaşlar. Şimdi silip düzeltelim. Çünkü Z için onu demiş. X on beşti. Z için çift gelme olasılığı demiş. Z yirmi yedi. Y için tam kare olma olasılığı. Tam kare ne var? bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı ve kırk dokuz var. Yani yedi tane. Bunların sıralamasını soruyor. En küçük kim? Y. Sonra kim? X. Sonra kim? Z. C seçeneği diyebiliriz yani. Karekökle ilgili, toplamayla ilgili bir hatırlatma yapmış bize. Hmm. Bu karelerin birer kenara uç uca eklenen A santim uzunluğunda olan yukarıdaki doğru parçası elde ediliyor. Mesela alanı üç ise kenar uzunluğu nedir? Kök üç. Alanı on iki ise kenarı iki kare kök üç. Alan yirmi yedi ise kenarı üç karekök üç. Alan kırk sekiz ise kenarı dört karekök üç. Sen bunları yan yana ekliyorsun. Bak dört, üç daha yedi, sekiz, dokuz, on karekök üç o zaman. Al. Onu içeri al. yüz üç ile çarp üç yüz. Ya sen diyor ki aslında karekök üç yüz hangi iki sayı arasındadır diyor. Karekök üç yüz dediğin sayı senin iki yüz seksen dokuz ile üç yüz yirmi dört arasındadır. Kalemim bir saniye. iki yüz seksen dokuz ile üç yüz yirmi dört arasındadır. Çok kolay bir soru. Farkında mısınız bilmiyorum ama karekökle ilgili gelen sorular genel olarak bu yaklaşık değerle ilgili kim kime daha yakın.
Yukarıda bir yerde çözdüğümüz pazardan aldıklarımız aklıma geldi. Bunun aynısı karekökte sormuş. Orada farkındaysanız ondalık çözümleme olarak sormuştu. Burada karekök olarak sormuş. Bir şunları düzenleyelim. kırk beş dediği üç karekök beş. yüz yirmi beş dediği beş karekök beş. seksen dediği de dört karekök beş. Bana diyor ki Kerem bu dört ürün her birinden en az bir kez satın alarak tüm parasını harcayıp bitirecektir. Hepsinden birer tane alırsam beş, on, on dört karekök beşlik bir para demektir. Tamam mı? Bu kadar para veriyormuş. En fazla kaç ürün alabilir diyor. Bunun algoritmasını alırsanız arkadaşlar yirmi bir karekök beştir. Bak yirmi bir karekök beşlik paran var. on dört karekök beşini kullan. Geriye ne kadar kaldı? yedi karekök beş kaldı. Ve çok ürün almak istiyorsun. Çok ürün almak istiyorsan sen burada ucuz olandan daha çok almalısın. Mesela bu yedi karekök beş var ya, iki tane daha K, bir tane daha L alırsan burayı da harcamış olursun. Çünkü iki tane K, dört karekök beş, bir tane K, bir tane L, üç karekök beş, yedi karekök beşi harcarsın. E, üç taneyi burada harcadım. dört taneyi de yukarıda harcamıştım. Toplamda ne kadar harcamış olursun? yedi tane harcamış olursun. Bir diğer sorumuz veri analizi. Bir otomobil markası sıfır araç satışı ile birlikte A B C D marka araçların ikinci el satışını da yapmaktadır. Bayi müdürü çalışanlarıyla iki bin on dokuz yılı araç satış verilerini derleyen bir toplantı yapmıştır diyor. Tamam. İkinci eli gösteren burada sarı. Tamam. Bir ikinci el ne kadar araç var bunu bulalım. Nasıl gösterirsem daha iyi olur size. Şimdilik şöyle kalsın ekran. A B C D araçlarının toplamı arkadaşlar on üç, on beş, dokuz ve on ikinin toplamı ikinci el olan kırk dokuz tane araç var. Tamam. İkinci el kırk dokuz tane araç var. Şu kalemin de rengini değiştireyim. İkinci eli burada sarı gösteriyor. Sarıya ne kadarlık açık almış onu bulman lazım. Yani üç yüz altmıştan burada yazan doksan, otuz altı ve yüz sekiz toplamını çıkarman lazım. Bu işlemi yaparsan yüz yirmi altı derece kalıyor. O zaman senin bu kırk dokuz aracın yüz yirmi altı dereceyi gösteriyor. Tamam. Bize burada neyi soruyor? Biraz aşağı inip ona bakalım. Toplam araç sayısını soruyor aslında bize de burada. Yani çok kolay oldu bak şu an. üç yüz altmış derecede kaç araçtır diyeceksin. üç yüz altmış ile kırk dokuzu çarpıp yüz yirmi altıya bölmek demek. Direkt katımı Direkt bir katı değil. Ben yapayım arkadaşlar. üç yüz altmış, yüz yirmi altı, yediye bölsek yedi, yirmi bir, yirmi bir, yediye bölebiliriz yine üç. Tamam. yüz kırk araç oluyor arkadaşlar X. Toplamda yüz kırk tane araç var. Bunun da kırk dokuz tanesi şeye ait. Hmm, ikinci ele ait. İkinci el piyasası o kadar yüksek ki. Cevap C seçeneği oluyor. İkinci el piyasası o kadar yüksek ki gerçekten neredeyse neyi vermiş bize? Amasya müzeleri hem tarihi panoramanın geleceğe aktarılması hem de turizme hareketlilik sağlaması açısından büyük bir zenginliktir. iki bin on sekiz yılına ait ziyaretçi tablosu tablo birde verilmiştir diyor. Ve bunun daire grafiğine gösterilmiş halini istiyor. Arkadaşlar daire grafiği sorularında ben ısrarla söylüyorum, eminim hocalarınız da soruyor. İlk başta toplam miktarı bulman gerekir. Buradaki ziyaretçileri toplarsan toplamda yüz seksen bin ziyaretçi olduğunu buluruz. Tamam. Şimdi bak, e, burada kıyaslama yaparken birbirinin katı olanları değerlendirmen daha kolay olur. Mesela yüz seksen bin toplam kişi var ya, bak Sabuncuoğlu Tıp Cerrahisi'ne bak. yüzde onu değil mi? Sabuncuoğlu yüzde onu ise yüz seksen binin. O zaman daire grafiğinde gösterdiğinde de üç yüz altmışın yüzde onu kadar olması gerekir Sabuncuoğlu'nun. üç yüz altmışın yüzde onu nedir? otuz altıdır. Sabuncuoğlu turuncu mu? Bu olabilir. Bu olabilir. Belki de şu an ayırıcı bir seçeneğe gitmiyorum. Bak Sabuncuoğlu otuz beş olmaz. Sabuncuoğlu otuz beş olmaz. O zaman A ve B olabilir. Başka bir tanesini daha inceleyelim. Kalemimi açayım. Hmm, direkt görünen var mı? Direkt görünen yok. Mesela bu sefer de kimli Arkeoloji Müzesi'ne bakalım. Mesela yüz seksen bindeki karşılığı kırk sekiz bin beş yüz kadarmış bunun. Buna göre üç yüz altmışta kaçtır diyeceğiz. Bakıyorum sıfır, otuz, aynen. Bu bunun kaça bölünmüş hali? elliye bölünmüş hali. Aynen. O zaman bunu da elliye bölersen x'i doksan yedi bulursun. O zaman senin arkeolojinin açısının doksan yedi olması lazım. Mavi doksan yedi, mavi doksan sekiz. Bakın cevap Adana oluyor. Bu ilde çözeceğimiz sorular bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.